Eh! Değilim. Yarrağımı yedim. Niye oraya alıyorsun? Ha, ben vereceğim doğru.
Mal. <laughs> Hala Türkçe konuşmak istiyorum.
Görüntü. Aç.
Sütü kapat. Versene. <laughs> Oynamıyorum.
Yumurtaları karıştırma kabına al diyor. Benim müzik sesi geliyor mu? Ne yapayım?
Diğer yumurtayı.
Yumurta mı istiyorsun? Aldım. Üzerine şeker ilave edelim diyor. Bu şeker, tamam mı? Köpük olana kadar çırpın. Diyor ki üzerine sıvı yağ ve süt ilave edelim.
Köpürdü mü?
Sıvı yağ ve... Ha, önce onun köpük olması lazım. Aa, ben elek getireyim. Elek lazımmış.
Köpürdü mü bu?
Bir geliyorum. Bunun şifresi ne?
Hangisini?
Dinlerim, sorun yok ama bunu değiştireyim yani. Anısı var. Ha.
Amına kodumun salağı.
Ha. Bunun köpük olmasını bekleyeceğiz şimdi. Öyle diyor. Buradayım, burada.
Köpürdü mü?
Ay yok. Ne kadar bir köpük olması lazım ben bilmiyorum. <laughs> Bana göre köpük mesela. Buradayım. Ha yok, daha değil.
Köpük ne?
Ne?
Köpürdü mü?
Efendim? Niye konuşuyorsun ki, ben duymuyorum zaten. Bu yeterli bence. Sıvı yağ ilave edeceğim. Bu sıvı yağ. Ver onu bana.
Sen sinir hastasısın.
Sütü ilave et dedi. Bu süt.
Bu değil. Bardakta.
Ama sıvı yağ ve sütü ilave et diyor.
<laughs>
Ha bu süt. Bunu koy. Bu süt. Bunu dök kabın içine, Döküyorsun bunu. Şimdi ben sana tel süzgeç vereceğim. Sen üzerinde onu eleyeceksin, <laughs> tamam mı?
Ya neden bağırıyorsun?
Bu tel süzgeç.
Gerçekten.
Kalk. Bu un. Dur. Unu eleyeceksin.
Sen dök ben eleyeyim.
Bu un.
Sen dök ben eleyeyim.
Eline mi vereyim?
Sen dök ben.
Ha, buna mı dökeyim? Hepsini mi? Döktüm. Ele. Buradayım.
Bitti mi? Un bitti mi?
Ne? Ele ele daha var. Az kaldı. Bitti. Bitti. Bu kabartma tozu. Bunu bunun içine döküyorsun.
Biliyorum.
Aa, dur dökme. <laughs> Onları da eleyecekmişiz.
Önemli değil.
Tamam, vanilyayı eleyelim.
Ön... Gerek yok.
Vanilya ama burada eleyin diyor.
Tamam hocam.
Aa, bir de kakao dökeceğiz. Bu da kakao. Bunu da dök. He, at bunun içine. He, tamam. Ver bana onu.
Tamam.
Şimdi bunu gene çırpacaksın. Ben sana mikseri veriyorum.
Ver.
Sakin ol.
Bağırma.
Sakin ol. Bu mikser.
Hayatı yeniden tanıtıyor ibne.
Yavaş çırp ama her şey dağılmasın. Yavaş başlat. Heh, tamam. Borcamı yağlayın diyor. Biz yağlamadık.
Daha akmadı ki.
Geldim. Geliyorum.
Karıştı mı?
Çırpılıyor. Devam et. Şarkı değiştiriyorum. Bir şey dersen duyarsın. Tamam, değişti.
Karıştı mı?
Yok, çırp çırp.
Çok çırpılmaması lazım. Karıştı mı? Karıştı mı?
Ne?
Karıştı mı?
Çırpılıyor. Şimdi bunu sana veriyorum. Bu spatula, tamam mı? Bu da tencere.
Bunu yağladın mı?
Gerek yok, o kaliteli bir şey. Aynen, dur. Sıyır içine. Sıyırır mısın?
Sikiyorsun şu an. Sakin ol.
Tamam mı?
Yap yap.
Tamam mı? Mal!
Efendim. Biraz daha yap.
<laughs> Malı duydum.
Oldu. Açabiliyor musun? Ben çıkarayım mı? Ben gidiyorum.
Buradaki meyveler bittikten sonra sen bunu buna alırsın, tamam mı? Çünkü bunu sütlemeye başlayacağım ya ben. Bunu bu tepsiye alırsın. Şey tabağa alırsın.
Anlamadım.
Ben buradaki meyveleri bitirdikten sonra doğramayı.
Evet.
Sen bunu buraya alırsın.
Tamam. Çöpleri bunun içine atsana, ne yapacağız bunu?
Krem şanti yapacağız.
At bunları. Diğer süt nerede?
O da tezgahın orada bir yerde olması lazım.
Süt yok.
Orada lan orada.
Yok.
Ağzınla arama, gözünle ara.
Süt yok.
Bulursam süte oturtayım mı seni?
Yani ben her şeyin kaybolduğunu gördüm ama bir litre sütün kaybolduğunu hiç görmedim.
Litre süt de kaybolmaz herhalde.
Su karıştıralım fakirler gibi.
Hayır. <laughs> Azıcık da su eklersek fakir işi.
Tamam, başlatıyorum bunu.
Başlat. Bu tamam. Krem şantiyi ver. Aynen.
Ben bunu paketini açayım, sakin ol.
İki paket.
İki paket mi atacağız sen?
Evet.
Ha tamam, ben bunu açayım bıçakla, sakin ol.
<laughs> Bana sakin olayım duruyor.
Açtım. Al bunu elimden. Açamadım. Tutayım mı?
Ben duymuyorum. Şu an duymuyorum. Anısı var lan.
Bu bence oldu. Sen mi beni duymuyorsun? <laughs>
Duymadık seni.
Bu bence oldu.
Emin misin? Emin misin?
Oldu.
Eminsin.
Köpük. Bunu koymamışız yılbaşı ağacına.
Tüh.
Koysana oraya. Bu
Görmüyorum ki.
meyveleri doğra.
Ne ya?
Bu muz.
Bıçak.
Nimet.
Bıçak.
Doğra muzu.
Bıçak. Koy.
Koydum.
Yiyorsun.
Ne oldu be?
Çiğniyorsun.
Korktum.
Oğlum çok sessizsin, gerildim. Kevin Movie.
Doğramıyorsun şu an. Havayı doğradın az önce. Al.
Ucu nerede bunun?
Onu ayırdım. Çilek vereyim ben.
Aman.
Öyle çilek doğranmaz.
Çilek düz doğranmaz.
Çilek çileğe benzemiyor.
Çok şeyli duruyor evet, bir beyaz.
Dokunduğumda bile hissettim ne kadar kötü olduğunu. Bunlar da hiç güzel şarkılar değil.
Bitmedi mi lan çilek?
Anlamıyorum.
Oy, koptu. Bütün verdi elime ya.
Böyle mi yapacaksın onlara?
Bir tanesini.
Çileğin tadı nasıl?
Allah'ım bir tane normal insan yok hayatımda. Bu kalsın.
Ay doğru, ne yapıyorsun? Kahvenin üstüne koyacak, deli midir nedir? Bir de kahve temizleyeceğim. Ben sana keki veriyorum.
Altını ver sadece.
Bu tabak boş. Kek koyacağım, sen buna krema süreceksin.
Önce kahve.
Keki vereyim mi?
Ver.
Bu kek.
Bu kekin üstü. Bu değil.
Beğenmedin galiba, öyle anladım.
Bu kek. Ha bu.
Bu şimdi bak, bu kahve bardağı, bunu kaşıkla içinden al, sakince dök, tamam mı? Elim, getir elini elime bak. Sakin ol. Keke dök, tamam mı? Çok mantıklı yapıyorsun. Ben görerek bile yapamam bunu. <laughs> Aklıma gelmez yani. Dur. Dökme, burada bardak. Ben bardağı tutayım, bardak devrilmesin. Ama hep kenarlarına yaptın. İçine de yapacaksın değil mi?
Önce kenarı. Alıyor muyum kahve? Alıyor muyum?
Aa, evet alıyorsun. Herhalde böyle dedin. Kaşıkla başka ne yaptırabilirsin bilmiyorum. Dök dök. Şimdi bunun çevresi bitti, iç kısmı kaldı.
Biliyorum, elimle takip ediyorum zaten.
Şarkım bir değişsin, duyuyorum. Ben şu an duymuyorum.
Önce bu.
Bu bitti.
Tamam öteki.
Kahvesi bitti bunun.
Tamam siktir et, ver ötekini.
Bunun kahvesi yok. Bardak burada. Heh, al dökme, bu kekin üstü, tamam mı?
Tamam.
Anlamadığım şeyler yapma, panik olurum. Alıyorsun. Ben almazsan söylerim, salak değilim, görüyorum senin aksine. Biraz eğildim ben bunu rahat al diye. Böyle alacaksın. Eğdim. Bu ne be? Ortasına döksene artık.
Hayır.
Şimdi kremayı veriyorum.
Öteki altı ver, altı. Bu değil. Aynen. Spatula.
Spatulayı da veriyorum. Spatula bu. Kremayı tutayım mı, sen mi tutacaksın? Blackpink iki bin yirmi beşte turneye çıkacakmış.
Lisa gitmeyecekmiş.
Ne diyorsun acaba?
Değil mi?
Evet, şimdi bir kısmını çok güzel yaptın, bir kısmını da... Ama...
Yapma böyle, beni dinle.
Bu taraf mı?
Böyle git.
Böyle.
Buraya git. Tamam, sakin ol. Ne yapıyorsun? Krema çok oldu galiba. Buna da sürecek misin?
Ee, öbürünü ver.
Krema burada. Oldu.
Ne?
Neye gülüyorsun acaba? Bu oldu bu arada.
Tamam al.
Annen arıyor.
Hoparlördesin şu an, gözüm kapalı pasta yapıyorum. Bay bay.
Şuna elini sil. Parmaklarını sil. Ver şunu. Kekin üstüne atma ıslak mendili. Ben şimdi bu spatulayı yıkadım. Sen krem şantiyle etrafını kapatırsın.
Meyve koyacağız.
Önce meyveleri dizelim ama. Bu şimdi kekin üstü. Ben sana kekin altını veriyorum. Muzdan başla. Bir, beş, sekiz,
Niye sayıyorsun ki, ne gerek var?
yedi. İçine bence daha muz koymayalım. Çilek koyalım biraz. Çok muz oldu. Çilek vereyim mi? Çilek.
Hissedebiliyorum. Köşelerini ver. Yeter mi?
Dur ben düzelteyim. Üst kısmına koyacağız mı, direkt kapatacağız mı?
Kapatacağız. Mandalina ver.
Dur bekle.
Üstüne süs bırak.
Üstünü mü vereyim?
Çilek bırak üstü için. Ben niye bağırıyorum?
Mandalina vereyim mi?
Minik mandalinanın hepsini ver.
Ay mandalinanın çekirdeği var, atma. Çekirdekleri var mandalinaların.
Çıkar. Çıkar.
Çıkartayım. Tamam al at be. Bitti mandalina.
Bez. Bez. Bez ver Bez.
Üstünü kapatalım.
Bez.
Peçete getiriyorum, sakin ol.
Kendimizi üstünü
Vereyim mi?
ver.
Ben koyayım mı?
Koy.
Ben bunu nasıl koyacağım acaba? Bekle.
Dur. Bu dur dur dur. Hayır hayır hayır. Dağılır dağılır. <laughs> Gözümü açtım mecbur. Tamam şimdi. Yeter. Yeter, anksiyetem tuttu gerçekten.